Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow ile beraber bugün Rainbow Friends oynayacağız. Shadow, neredesin? Heh, gelin ilk başta bir pozumuzu verelim. Gel Shadow, yanıma gel. Pozumuzu verdikten sonra başlayacağız. Nerede pozumuz? Aha, burada. Hop. Neyse. Şimdi arkadaşlar buranın şifresini açmışlar. Ama normal buranın şifresi 1972 arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Zaten önceden jeneratörü açmışlar. Tabii ki siz de biliyor olabilirsiniz. O zaman şimdi içeri girmeyelim. Birazdan girelim. Girelim, girelim. Girelim, girelim, girelim. İçeriye girdik arkadaşlar. Bakalım ne tür maceralarla karşılaşacağız. Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor bu oyunda? Her şeyi göreceğiz arkadaşlar. Climbing over the fence. Çitlerden atlamak. Chapter 2. Hadi bismillah. Shadow'la beraber Chapter 2 oynuyoruz. Bismillah diyerekten oyunumuza başladık ve yükleniyor. Yüklenmesi biraz uzun sürebilir ama hemen kısa sürdü. Tamam, çok güzel. Evet. O 13 kişi güzel. Shadow the Hedgehog. Evet. 8 kişi yüklendi. 9 kişi yüklendi. Ve 10 olur muyuz? Ya, tabii ki de 13'e kadar beklememiz lazım ama bakalım 10 olacak mıyız? Evet, oyun başlıyor. Evet, bakalım şimdi gidiyoruz. Evet. Bu arada söyleyeyim önceden, Shadow sakın geçme ara sahneyi. Ben yine yanlışlıkla bastım. Sakın şey yapma, atlama. Shadow beni duyabiliyor ama ben onu duyamıyorum maalesef şu anlık. Ama neyse. Evet. Shadow da bana chatten mesaj yazabilir. Evet, geçtiler. Shadow. Evet, şimdi başlayalım o zaman. Bu arada oyunun sesini azıcık I am recording yazayım şuraya. Bir dakika. Aa, Türk var mı? Dur. Ya, anında bulundular. Anında bulundu arkadaşlar birisi. Due mi? Rüzgar mı? Yok. <gasps> Due gelmiş. Due gelmiş.
Due. Evet arkadaşlar, Due gelmiş. Due'yi de o zaman ekleyemeyiz maalesef. Yapma. Evet arkadaşlar. Şu anda burada bulunuyoruz. Ve arkadaşlar ben bir yayını bir durduracağım. Due arkadaşımız da gelecek. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Due arkadaşımız da geldi. Şu anda o da benim sesimi duyuyor artık. Evet, şu anda Shadow'la beraber Shadow'a girmiş bulunmaktayız ve kral koltuğunda kimin oturacağına karar <laughs> veriyoruz. Neyse arkadaşlar. Chat'e bakalım. Hop. Bak kutu. Tamam. Geçebiliriz. Evet, Shadow. Herkes teker teker bölünüyor. Bu arada son bir tane kalmış ampulümüz. Onu da toplarsak ilk geceyi atlatıyoruz. Evet. <gasps> Mavi buradaymış. <gasps> Evet, mavi burada. Evet, Shadow. Evet, geliyorum. Şu anda Due'yi de bulacağız. Merak etmeyin. Şimdi Luna Park'a bindik. Bakalım ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet. Ya hadi yine bunun amacı ne ya? Ampul gözüktü mü? Ne? Hayır. Mavi geliyor. Çok kötü oldu. Evet. Tamam. Maviden saklan. Evet, tamam. Tamam, bitti. Ben hiçbir tane bile bulamadım bu arada. Adam da. Açıldı. Adam geldi. Hiçbir şey duydunuz mu? Bekle. Ne diyor?
Bekle, aslında sos ışığım vardı. Arkadaşlar kapakta tabii ki de Due'yi göremeyeceksiniz. Doğu'yu göremeyeceksiniz. O yüzden, çünkü Doe yeni geldi. Bir kaydı bir durduracağım arkadaşlar. Kapağı eklermişiz. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Belki buradan açmanıza yardımcı olur. Arkadaşlar 2 dakika bir durduracağım kaydı. Evet arkadaşlar, yayınımıza devam ediyoruz. Ve şuradan gireceğim. Ben şu adamın yanından, Doe de benim arkamdan gelir umarım. Mavi varmış Doe. Saklan. Evet. Şu anda ben inanamıyorum gerçekten. Şuraya saklanacağım. Ben full oyun bitene kadar <laughs> burada. Ben full oyun bitene kadar burada kalacağım arkadaşlar. <laughs> Tamam şaka yaptım. <gasps> Birisi vardı, birisi vardı. Vallahi birisi vardı. Yok, yeşil miydi o? Ne, yeşil nerede? Sarı da mı geldi? Aha, ben ölebilirim ya. Sarı nerede? Nerede? Mavi. Turuncu. Ha, aa yeşil. Yeşil gel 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 gel. Gel gel gel. Yok, şaka yaptım. Gelme. <gasps> O neydi lan? Mavi miydi o? Aa, bir şey gördüm zaten, dur. Mavi, mavi evet. Bu arada Shadow sen neredesin? Yeşil burada. <gasps> Mavi beni gördü. Mavi beni gördü. Ha, buraya saklan. Tamam, çok iyi. Saklandım. Sarı da geldi. Uf. Aha Doe. Gel gel gel. Gel içeri gir, içeri gir. Doe. Kapağını aç, eğil içeri gir. Heh, tamam. Ha, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Mavi burada mı? Shadow, Shadow. Mavi benim yanımda mı? Shadow. Shadow gel gel gel. İçeri gir Shadow. Shadow içeri gir. İçeri gir. İçeride güvendesin, gel. Nerede mavi? <gasps> Sarı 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 sarı. <gasps> Vallahi sarı orada. İki kişi sende mi? Hayır, hayır. Hemen onları koyman lazım. Aha koy. Tamam. Güzel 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 güzel. Of tamam, çok iyi çok iyi. Bak beleş oyunu bitireceğiz gibi bir şey. Evet çok güzel, tamam. Hadi atla atla kardeş. Ne?
Çok güzel. Hiçbir şey işe yaramaz zaten bizim yaptığımız. Değil mi? Hiçbir şey. Doğru, amaç evet. Ne? Nasıl girdi lan? Nasıl gitti içeri? Hep bir şeyleri topluyoruz ya burada. Alright everybody, let's try. Bir daha deneyelim. Tamam, bir daha hiç denemeyin. Aha, bunları toplayacağız şimdi. Ne yapacağız şimdi? Şu adamı hiç kurtarmak istemiyorum ama neyse. Sakın ölmeyin. Tamam, ölmeyelim. Bu ne lan? Ha, topluyorlar, tamam. Ölmeyelim, tamam, ölmeyeceğiz. Şu hastaneye girebiliyorlar mı Shadow? Shadow, hastanenin olduğu yere girebiliyorlar mı yaratıklar? Shadow. Shadow. Alo. Oyunda mısın? Hay ağzım. Girebiliyor, tamam. Oo, birkaç kişi kaldık. Güzel. Oo, tamam, toplamak üzereyiz. 6'da 10. Gerçekten güzel bir sayı. Evet, ben Doğu'ya Ay! O neydi? Oh. Ne oldu? Due oyunda mı? Ne oldu? Ne oluyor şu anda? Herkes hayatta değil mi? Oh, ölme, tamam, çok çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <coughs> Shadow çok iyi, tamam. Kaçma yolu varmış, tamam. Ben şu anda saklanıyorum. Ben şu anda saklanıyorum Shadow. Şu hastanedeyim ben. Kaçmanın yolunu söylesene. Kaçmanın yolu ne Shadow? Aha, birisi bulundu. Çok kötü oldu bu. Kaçmanın yolu nedir? Bakalım neymiş. Sarı senin uçurken tram.
Trambolin yerine alarsan. Tamam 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 tamam, anladım. Hayır, yok yok yok. Tamam, iyi, tamam hadi. Sarıya mı yakalanacaksın şimdi? Sarıya mı yakalanacaksın? Ha. Ben geri dönsem olur mu hastaneye? Aa, tamam tamam tamam. Herkes buldu. Oo, bizim dışımızda bir tane adam var sadece. Kötü oldu bu. Bakalım. Buraya çıkmadan bir yol var, daha var. Evet, bakalım. Aha! Aha! İşte tamam, burası burası burası. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Evet, ben yine hastanedeyim. Görüşürüz. <gasps> Allah, sarı. Kaç kaç kaç. Pardon. Shadow. Koş koş koş. Gel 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 gel. Orayı şey yaparız. Bilirsin. Tamam mı? Shadow, tamam mı? Orayı yaparız, tamam mı? Tamam mı Shadow? O ne? Ok tamam. Tamam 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 can. Ben geleyim mi? Bir şey. Ne buluyoruz biz şu anda? Aha. Ha tamam. Şeker tamam, şeker buluyoruz, şeker paket. Tamam tamam tamam. Şeker paket ama 2'de 4 kişi, evet işte sıkıntı. Tamam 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 tamam. Biz bekliyoruz. Ben de şuradan araştırayım şeker şeker. Çok korkuyorum. Cidden.
Baba eski tecrübesi. Tamam, topla topla topla. Arkadaşlar şu anda oha 7. O ne lan? <laughs> Çıkışı niye şeker topluyoruz? Hakikaten. <laughs> Ne alaka? Ha. Tamam. Bütün şeker paketleri toplandı galiba. Bir tane adamda galiba 3 tane var. Bulmanıza gerek yok beyler. Aha tamam. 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 Shadow'da da var. Hadi hadi koysanıza. Tamam hadi hadi şekeri koyun. Şekeri koy, şekeri koyun. Ha, tamam. Bitti. Bakın çok iyi. Evet bakalım şimdi ne oluyor? Doha o yemek yerken biz oradan gideceğiz değil mi? Aynen tamam. Hadi gidelim. Abi ben niye çıktım şey? Kimse ölmedi evet. Koş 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 vagona. Şimdi ben Shadow'la aynı vagona bineceğim. Ben Shadow'la aynı vagona bineceğim. Aynen. Evet biniyorum. Evet hadi başlayalım. Evet aha tamam 3 kişi gidiyor tamam çok iyi. Ark bak Due bak Due. Evet Shadow sürüyor, Shadow sürüyor. Evet. Hadi hadi hadi. Hadi Shadow sana güveniyoruz. Şöyle falan yapıyormuş. Neyse tamam. Hop bak bak bak. Hop. Aha gidiyor. Rebel gidiyor. Hadi hadi Shadow işte. Shadow hadi. Oraya yine şey yaparız. Anladın sen. 3 kez dedim. Tamam. Due yeter. Tamam biz döndürmeyeceğiz. Tamam. Dön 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 dön. Bakın çok ya Due döndürme.
Hadi güveniyoruz. Oo, çok iyi, çok iyi. Finale ulaşıyoruz. Ne yaz? <coughs> Tamam. Ben hep Shadow'u takip ediyorum valla. Shadow'u takip edeceğim valla. Ay, cidden bitiriyoruz yani. Şaka maka. Cidden bitiriyoruz. Tamam. Sakın döndürmeyin. Due bak sakın. Hadi bakalım. Allah! Şimdi asıl macera başlıyor. Üf, çok kötüyüz ya. Ben çok kötüyüz yani. Çok kötü. Çok zor bir oyun. Ne kötüsü, çok zor. Biz nasıl takip edeceğiz onu? O bayağı hızlı gidiyor. Lava diyor bakın. <gasps> Vallahi ben <laughs> Oo, bu ne? Shadow sen Due sen de döndür. Ben hiç döndürmek istemiyorum vallahi. Vallahi neyse. Vallahi. Tamam. Haydi çok heyecanlı. Ben hep Shadow takip. Ben finalde Shadow takip edeceğim. Üf be, futbol oynamam. Daha yeni mi yüklendi? Dün yüklemeye başlamıştım. Shadow hadi hadi Shadow. Ben hep Shadow takip ediyorum. Shadow bak. Bak ben hep seni takip edeceğim. Sen önden git. Ben seni takip edeceğim. Tamam. Sen ne yaparsan aynısını yapacağım. Tamam böyle hop. Ben burada Harika Panda izlemiştim. O yüzden az çok biliyorum. Evet. Hadi bitirebiliriz.
Yes! Bitirdi. Arkadaşlar. Ve Rainbow Friends 2 Chapter 2 burada bitiyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın o zaman. Kapanışımızı yapıyoruz. Dur diyor, dur dur dur. Tamam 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 tamam, duruyorum duruyorum, dur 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 duruyorum. Duruyorum. Bir şey olacakmış son herhalde. Son saniye, tamam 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 tamam. Uy, maviş babuş, maviş babuş. Mavi nerede? Nerede olacak acaba? Burada kardeşim, bak burada, bak burada. Tamam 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 tamam. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bye. Bye.